Taraftarların benle ilgili yaptığı, o anda yaptığı tezahüratla ilgili çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama Emenike tarafından bakarsak biz Emenike'yi her gün görüyoruz hepimiz. Her gün onun nasıl çalıştığını görüyoruz. yedi gün yirmi dört saat onunla birlikteyiz aslında. Tüm hayatımızı onunla geçiriyoruz ve bizler biliyoruz onun nasıl çalıştığını, bu takım için neler yapmak istediğini. Gerçekten Emenike çok iyi bir insan ve her şeyini vermeye çalışıyor her zaman. Biz onu gayet iyi tanıyoruz. Ona destek vermek zorundayız. Şu anda onun arkasında olmak zorundayız. Umuyorum ilerleyen günlerde onun için de goller gelecektir. Daha başarılı anlar yaşayacaktır saha içerisinde de. Üzgündü ve bu üzüntüsünü belki de yaşadı o anda. Çünkü taraftarların onun aleyhine tezahüratları vardı ve ona karşı bağırıyorlardı. Üzgündü ve bu üzüntünün sonucunda olduğunu düşünüyorum ama bunun dışında da çok fazla bir şey diyemem bu konuyla ilgili. Tabii ki biliyordum kimin yerine gireceğimi. Ben ısınmak için kenara gitmiştim ve ısınma, ısınmaya gider gitmez geri çağrıldım. Ve Raul'un yerine girecektim. Bunu tabii ki biliyordum sahaya girerken. Ama Emenike'nin o sırada verdiği reaksiyon, Emenike'nin o tepkisiyle ilgili çok fazla bir şey de görmediğimi söylemem lazım. Formasını çıkarış anını bile görmedim. Onu daha sonra izlerken gördüm. Sadece bu kadardı benim için. Ben kimin yerine gireceğimi de biliyordum. Neler yapmam gerektiğini de biliyordum.